AKP iktidarı sözüm ona emekli maaşlarında taban aylığın yükseltilmesi ve refah payının artırılması için çalışmalara başlamış. İlk 6 aylık enflasyon Merkez Bankası'nın tahminlerinin doğrultusunda çıkarsa SSK ve Bağkur emeklisi aylıklarına Temmuz ayında %25 oranında zam yapılacakmış. Enflasyon zammıyla dahi kök maaşı taban aylığın altında kalan vatandaşın mağdur edilmemesi için en düşük emekli maaşı 12.500 lira yükseltilecekmiş. AKP kurmayları masal anlatmaya devam ediyor. Bu yaptıkları düzenleme emeklinin hiçbir sorununu çözmez. Yandaşları da almış ellerine sazları, hep birlikte emekliye müjde türküsü söylüyor. Allah aşkına siz hangi masalı kime anlatıyorsunuz? Emeklinin durumundan haberiniz var mı sizin? Açlık sınırı 17.725 lira olmuş ve en düşük emekli aylığı 10.000 lira. İktidar %25 zammı Temmuz ayında yapsa bile emekli zammı aylığını ancak Ağustos'ta alabilecek. Zam zaten emeklinin cebine girmeden eriyip tükenmiş olacak. Hiç kimse %25 zam masalını emekliye anlatmasın. Bugün 12 milyona varan emekli ve hak sahibi 10 bin lira ve altında maaş alıyor. Bu durum değerlendirildiğinde en düşük emekli maaşına açlık sınırı dikkate alınarak en az %80 zam yapılmalı. Emekli aylıklarının düşük olmasının temel nedeni AKP iktidarının ta kendisi. AKP iktidarının 2008'de reform yapıyorum diye çıkardığı yasa milyonlarca emeklimizi açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum etti. Emekli olmayı güçleştiren ve hatta emekli aylıklarındaki düşüşe neden olan AKP'nin sözde reformu bu iktidarın emekli düşmanı olduğunun en somut göstergesidir. Bu sözde reform öncesinde emeklinin aylıklarının hesaplanmasında güncelleme katsayısı kullanılıyor ve bu katsayı enflasyon büyüme oranının %100'ü dikkate alınıyordu. 2008'de yapılan değişiklikle emekli aylıklarında büyümenin sadece %30'u dikkate alınmaya başlandı. Bununla birlikte aylık bağlama oranı yine AKP'nin sözde reformu ile %50'ye düşürüldü. Yani emekliye reform adı altında ikinci bir darbe daha vurulmuş oldu. Emekli düşmanı AKP iktidarı emekli aylıklarını bu iki düzenleme ile gasp etmiş oldu. Eğer AKP iktidarının bu sözde reformu, bu gasp yasası olmasaydı bugün en düşük emekli maaşı 26 bin lira civarında olacaktı. Yani AKP iktidarı yaklaşık bugüne kadar en düşük emekli aylığı alan emeklinin bir asgari ücret kadar aylığını gasp etmiş oldu.
Emeklimizin bu ve birçok hakkını alabilmek için meydanlarda olduğunu görüyoruz. AKP iktidarının sağır kulakları emeklimizin çığlığını duymuyor, onları dikkate almıyor. Ama emeklimiz isyan etmeye devam ediyor. 31 Mart'ta emeklilerin tokadını yiyen AKP iktidarı anlatıldığı masallara devam ettikçe emeklimizin tokadını da yemeye devam edecek. Hiç kimse unutmasın, emeklimizin hakkını alana kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.